Evet arkadaşlar.
Çok teşekkür ederim.
Çok çok farklı, böyle değişik, böyle bir "Aa, bu ne falan dedirtiyor insana.
Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yani oyunculukla yani müzisyenlikle
Bu ses çok farklı dedirtiyorsun. Ben o yüzden döndüm yani.
Çok teşekkür ederim.
Çok çok güzeldi.
falan bir şeyler söyleyecek istiyorum.
Yorumlarınız çok kıymetli gerçekten.
Burada
Kalplerimize dokundu sesin.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Vay, peki başlayalım.
ilk önce oyunculukla başlayalım bence.
Vallahi ben çok etkilendim.
Mesela bayılma sahnelerinde.
Tam nasıl şey yapacağım bilemiyorum.
Mesela örneğin.
İkna edeceğim bilemiyorum.
Arkadaşlar bu bayılma sahnesi bildiğimiz şey değil.
İsmin de çok hoş. Ya takımıma da bir Cemre düşsün, bir baharlar gelsin be ha.
Yani yer kendi yerle atma değil. El kendini yere atıyorsun ama kafan hiçbir şey olmuyor arkadaşlar, çünkü
Ne diyorsun?
Çok teşekkür ederim.
orada bir tane böyle hani yeşil perde olur ya, o gözükmeyen ekranda işte onlar da var.
Yani çok ufak nacizane bir şey söylemek istiyorum. İsimden dolayı her yerde böyle bir şey oluyor zaten. Daha çok kadınlarda kullanıldığı için.
Böyle oraya seriyorlar yumuşak bir şey. Kafamız kırılmasın diye, acımasın diye yani
Cemre'de düştüğü zaman doğduğum için öyle yani isim o şekilde
Ne güzel isim.
oraya koyuyorlar.
annem koymuş.
Ne kadar güzel.
Böyle.
Her yerde aynı şeyi yaşadığım için böyle ismi duyunca cinsiyet olarak farklı düşünülebiliyor yüz yüze görüşme
Yani bu oyunculukta kolay bir şey yani. Böyle zor görünüyor ama biraz aslında
Sana güzel
olmayınca alıştım artık.
çok kolay.
olmuş. Güzel olmuş. Yo, çok
Dıştan
Çok teşekkür ederim.
iyi. Çok aynen.
çok zor olabilir ama
Çok
Ya gelirken uçak biletimde bile yani kimlik bilgilerim olmasına rağmen kadın kesmişler.
içten çok kolay. Şimdi de gösteriyorum mesela. Örneğin.
Şaka yapıyorum.
Beraber arkadaşlar. Çık çık vur oldu. Böyle değil arkadaşlar. Pardon. Bir dakika. Böyle mesela. Dur. Böyle mesela. Böyle. Ama bunun daha yavaş. Daha kötüsü. Ben çok kötü yaptım. O yüzden kötü gözüktü.
Yanımdaki canımın içi beyaz bir güzel şaşırır.
Neyse. Müzisyenlikle. Şimdi de
Başka bir şey diyecektim ama.
Merak etme, bütün Türk.
müzisyenlikle alakalı.
Özel bir sessin yani.
Şimdi bu
Özel bir renksin. Böyle
işte her neyse alta yazıyorum burada.
çok isterim falan. Çok farklı, çok böyle sürpriz dolu bir şey olarak
Çok teşekkür ederim.
Şarkı söylerken mesela
geliyorsun yani bir yarışmacı olarak. Sesiyle böyle bizi hakikaten sıradaki aşamada bayağı bir şaşırtabilecek misin gibi hissediyorum.
sevmeyi denedim,
İnşallah.
Gökhan, halimiz o kadar kendi durduğumuz şekilde.
afaladım. Yani o pop mu, rock mı, pop mu, rock mu? İşte ona bağlı. Mesela şarkıda sevmeyi denedim. Eğer bu rock kelime ise sevmeyi denedim. Böyle mesela. O rock'a darbukaya şey yapalım. Mesela şöyle. Rap olsa, rap olsa. Sevmeyi denedim. Böyle falan olurdu işte. Yani böyle. Biraz daha zamanım var. Neyse. Bu arada böyle şeyler işte. Bu arada kanalıma olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bunu bilin. Abone olmayı, like atmayı, yorumlara nasıl olduğumu yazmayı unutmayın. Seviyorum. Görüşürüz.